Halil'i nasıl öldüreceksin?
Düşüneceğiz bir şeyler.
Senin bir planın yok, anladım ben.
Çok konuşma, yeter.
Mithat amca daha ancak şehre inmiştir.
Bahçıvanın arıyor.
Önemli değil.
Bu da merak eder mi? Bir konuş istersen ha.
Mevsimlik çiçekleri getirecekti. Ne zaman getireceğim diye soruyordur.
Aman getirmesin. Allah Allah.
Zeynep Hanım açmıyor.
Abi ölmüş işte. Silahla vurulmuş valla. Polise haber verdik.
Söyle, Zeynep Hanım da yok de.
Zeynep Hanım da cevap vermiyor.
Evin anahtarı var da polis gelmeden girmem ben, Allah korusun.
Hilmi de böyle mi kalacak?
Bekleyelim polisleri. Sakın elleme, sakın.
Peki abi.
Efendim.
Senden başka kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Of ya, of. Yine mi başladık?
Hayır, sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim Halil. Hoşça kal.
Yolculuk ne tarafa?
<laughs> Hoşça kal oğlum, hoşça kal.
Güle güle.
Evet ben buldum desin. Sonra arkadaşlara haber verdi.
Abi işte geldiğimizde nöbet değişimi için gelmişti. Vurulmuştu.
Hiçbir şeye dokunmadık. Olduğu gibi sizi bekledik biz.
İlyas Efendi? Ne oldu ya, kim bu?
Sormayın Halil Bey. Güvenliği öldürmüşler.
Ne?
Bizim Hilmi'yi vurup buraya atmışlar.
Zeynep nerede peki?
Evde değil Allah'tan. Ama telefonu cevap vermiyor. Ona da bir şey olduysa diye korkuyoruz.
Yok, ben gelirken konuştum kendisiyle.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben ortağıyım. Vallahi az önce konuştum, evde çalışacağını söyledi bana.
Bizi de kendi yolladı. Gidin seyahate çıkacağım dedi.
Mithat Bey'in arabası buradaydı.
Mithat Bey ne zaman buradaydı?
Vallahi öğlen işte. Benim saatim gelince bıraktılar buraya, o zaman gördük.
Memur Bey, ben motorla
Sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim oğlum. Hoşça kal oğlum. Hoşça kal.
Hayati tehlike hala devam ediyor.
Sen koru ya Rabbim.
Halil arıyor. Efendim Halil.
Komiserim. Zeynep'in evinde olay var.
Ne diyorsun?
Evet, şimdi memur arkadaşlar da buradalar. Bahçıvan çağırmış. Güvenlik öldürülmüş. Zeynep de kayıp.
Senin ne işin var orada?
Nerede yine?
Anladım. Mithat'ın da orada olduğunu kim söyledi? Anladım.
Bak yine uğraşıyor bir şeylerle.
Sabah Mithat Ateş beni de aradı ama söyleyeceği her neyse vazgeçti sonradan.
Bana da veda etti. Sana kendimi affettireceğim dedi. Komiserim. Bence o herifle karşı karşıya geldiler.
Ne oluyor?
Menekşe.
Peki. Bak sen sakın bir şeye karışma.
Remzi.
Dinlemedeyim komiserim.
Mithat Ateş'in ve Zeynep Sönmez'in yerlerinin bulunmasını istiyorum.
Baş üstüne.
Az önce Halil Tuğlu'yla konuşmuş ikisi de. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Hemen harekete geçiyoruz.
Tamam.
Beyefendi, şimdi sizin de ifadenizi alacağız.
Tamam, buradayım ben.
Zeynep'le niye uğraşsınlar ki? Olsa olsa Mithat'la hisse davalarıdır.
Anlayacağız.
Halil'in Zeynep'in evinde ne işi varmış? Niye gitmiş oraya?
Konuşmak için gittiğini söyledi.
Karıştırıyor işte. Zorla burnunu sokacak her şeye.
Menekşe, doktor çıktı.
Doktor bey durumu nasıl?
Benimle gel bir dakika, söyleyeceklerim var.
Durumu kritik ama biz gereken müdahaleyi yaptık.
Halil Zeynep'le Mithat'ın Mustafa ile karşılaştığını düşünüyor.
Ultrasonlar sonucunu gösterecektir. Biraz beklememiz gerekiyor.
Ben çıkıyorum, halledeceğim.
Hiç ümit yok mu?
Olmaz olur mu? Bekleyeceğiz.
Daha çok genç, çocuğu da çok küçük.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Biz buradayız doktor bey. Bir gelişme olursa lütfen haberimiz olsun.
Tabii ki.
Ne oldu, bir şey mi dedi komiser?
Yok.
Parayı alınca hemen bugün mü kaçacaksın? Bulgaristan'a falan mı?
Ya anam bir sus, sen de ne çenesi düşük kadınsın, vır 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 vır. Ömer kim?
Erkek arkadaşım.
Oo. Açamıyoruz Ömer Bey. Kusura bakmayın.
Hadi artık bulun şunların yerlerini.
Harbiden erkek arkadaşım mı yoksa Halil'e gıcık vermek için mi?
Halil benim umurumda değil.
Ha tabii. Tabii öyledir. Öyle. Abi sen şunun sesini bir açsana.
Hemen tabii.
Adliye çıkışında 3 el ateş ederek ağır yaralanmasına sebep oldu.
Emine.
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Kim lan bu?
Kendisi hapisteyken başka biriyle olduğunu öğrenen Sami Değirmen, eşinin duruşmasını sonuna kadar izledi.
Kocası.
Çıkışta da öldürmeye teşebbüs etti sayın seyirciler. Emine Değirmen yoğun bakıma alındı. Hayati tehlike devam ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.